8 Şubat 2016'da başlayan eğitim öğretimin ikinci yarı yılının tüm öğrencilerimize
Düzce Eğitim İş temsilcisi Hüseyin Arslan, siyasi iktidarın eğitim öğretimle ilgili yaptığı yıkımlara karşı hukuki mücadeleye var güçleriyle devam edeceklerini söyledi. Ülkemizde olduğu gibi ilimizde de yandaş yöneticilerin üyelerine baskı uyguladığını iddia eden Arslan, yöneticilerin bazılarının artık kontrolden çıktığını belirtti.
bu yöneticilere en kısa sürede müdahale edilmesi lazım. Yoksa ilimizin eğitim öğretimi bundan büyük zarar görmektedir. Zaten çocuklarımız, velilerimiz, eğitim çalışanlarımız, milli eğitim sistemimiz zarar görüyor. Halkımız bunu fark edemiyor. Olumsuzlukları bilenler de birbirlerini idare edip açıklarını kapatıyorlar.
Eğitim İş üyelerine karşı gösterilen baskıdan örnekler veren Arslan, Akçakoca'da üyeleri olan bir öğretmenin Gölyaka'ya gönderilmek istendiğini ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Ömer Ezer'le öğretmen arasında geçen diyaloğu anlattı.
Akçakoca Milli Eğitim'e talimat veriliyor ve hocamızın ilçe içerisinde derslerini tamamlatılması isteniyor. İkinci dönem için yeterli ders saati oluşturuluyor ve Akçakoca Milli Eğitim Müdürü Ömer Ezer'e gidiyor. Daha önce olumlu görüş belirten Akçakoca Milli Eğitim Müdürü kabul etmiyor. Gerekçesi, üyemiz Halit Çetin, İl Milli Eğitim Şube Müdürü Mehmet Apaydın'ın aynı ortamda bulunduğu anda üyemize aynen şunları söylüyor. Siz eğitim işliymişsiniz. Biz bilmiyorduk. Sizin eğitim işte ne işiniz var? Eğitim bir senli olsaydınız yardımcı olurduk. Ancak sizin işinizi yapamayız diyor. Şu anda üyemiz resen Akçakoca'dan Gölyaka'ya atanıyor. Psikolojik baskıyla emeklilik dilekçesi veriyor. Bu konuyla ilgili Milli Eğitim Müdürü, atamadan sorumlu şube müdürü, Milli Eğitim'den sorumlu vali yardımcısı ile görüştük. Ancak bir sonuç alamadık. Sayın Valimizden acil randevu istedik, bekliyoruz.
Arslan iddialarını açıklarken bir milli eğitim yetkilisinin bir okuldaki öğretmeni arayarak tehditvari konuştuğunu söylerken öğretmene psikolojik baskı uygulayarak moral motivasyonunu bozduğunu ifade etti. Bazı idarecilerin yazılı kurallara göre değil de sözlü talimata göre hareket ettiklerini söyleyen Arslan konuşmasına şöyle devam etti.
8 Ağustos 2015 açık öğretim sınavı öncesi okul idarecilerine geç gelenleri 15-20 dakika idare ediniz dediniz mi demediniz mi? Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri. Bizim üyelerimize gelince yazılı kural, yandaş olunca yarım saat geç kalsan sözlü kural geçerli.
Madem biz eğitim işliyiz ki onur duyuyoruz biz üyesi olmaktan, ne yapmışız biz? Kime zararımız dokunmuş? Esnafla kılık kıyafet anlaşması yapıp karşılığında çek mi almışız? Özel idarenin parasını ödediği yemeği öğrencilere parayla mı satmışız? İlimizde sınav çetesi oluşturup garip gurabanın vergileriyle toplanan devletimizin kasasını mı soymuşuz?
Valilikten talepleri olduğunu söyleyen Arslan, Akçakoca İlçe Milli Eğitim Müdürü ve buna göz yuman İl Milli Eğitim Müdürlüğü yöneticilerinin acil olarak görevden alınmasını istedi. Arslan ayrıca tüm sendikalarla bir toplantı yapılarak saydığı problemlerin artarak devam etmemesi için gerekli önlemlerin alınması gerektiğini vurguladı.